Buradan Edirne ilimizdeki gani gönüllü vatandaşlarımıza sesleniyoruz. Haydi sen de sokaktaki dostlarımız için kapının önünde bir kap su, bir kap mama bırak.
AK Partili kadınlar seksen bir ilde eş zamanlı basın açıklaması yaparak sokak hayvanlarına yardım çağrısında bulundu. Edirne'de de AK Partili kadınlar Edirne Belediyesi Hayvan Barınağı önünde basın açıklaması yaptı. Merkez İlçe Başkanı Önder Özcan'ın da katıldığı basın açıklamasını okuyan AK Parti İl Kadın Kolları Başkanı Nergis İnce, sokak hayvanlarına dikkat çekmek istediklerini belirtti.
Bizler Ak Kadınlar olarak AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanlığımızca organize edilen seksen bir ilimizde eş zamanlı olarak düzenlenen bu basın açıklamasını sahipsiz, sessiz can dostlarımız sokak hayvanlarının beslenme ihtiyaçlarının karşılanması, toplumsal duyarlılığı arttırmak ve dikkat çekmek amacıyla açıklamaktan gurur duyuyoruz.
Sokak hayvanları için belirli günlerde yapılan bir kap su, bir kap mama kampanyasına destek olduklarını ifade eden Nergis İnce, Edirnelilere seslenerek "Haydi sen de sokaktaki dostlarımız için kapının önüne bir kap su, bir kap mama bırak" dedi.
Seslerini duyuramayan sahipsiz hayvanlar yaz mevsimi ile ve beraber gelen sıcak havanın getirmiş olduğu yemek, barınak ve su bulma gibi zor, zorluklarla mücadele etmektedirler. Özellikle pandemi ile beraber gelen kısıtlamalarda mevsimin de etkisiyle sıcaktan çok fazla etkilenen can dostlarımız ya bitkin düşüyor veya yaşamlarını kaybediyorlar. İki cihan serveri, serveri sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in hadisi şerifinde de söyle, e, belirtildiği gibi bu dilsiz hayvanlar hakkında Allah'tan korkun diyerek bizleri uyarmıştır. Sahibi Allah olan sokak hayvanları için belirli günlerde bir kap su, bir kap mama kampanyasına biz de Ak Kadınlar olarak destek oluyoruz. Buradan Edirne ilimizdeki gani gönüllü vatandaşlarımıza sesleniyoruz. Haydi sen de sokaktaki dostlarımız için kapının önünde bir kap su, bir kap mama bırak.